Arkadaşlar merhaba. Ee, evet arkadaşlar merhaba. Şimdi e, yanımda bir var. Ee, biraz ses çıkartırsa kusura bakmayın. Şimdi sizle bir video çekeceğiz arkadaşlar. Ee, e, söylemiştim Dream Soccer oynayacağız. Dream League sizlerle birlikte arkadaşlar. Asmin. Sus. Arkadaşlar bebeğin ismi Asmin. Arkadaşlar ben bu videoyu Mobizen çekiyorum. Mobizen nedir hemen anlatalım sizden. Mobizen arkadaşlar sizin sadece ama sadece ekranınızı e, tabletinizle, telefonunuzla neyle çektiğiniz videoyu şeyle e, sadece onun ekranını gösteriyor. Ama Mobizen sadece bir e, uygulama olduğu için sadece şeye iniyor. E, tablet ve telefon iniyor. Yani Android'lere, Android'lere ve iOS'lara falan iniyor arkadaşlar. Şimdi oyunumuzun açılmasını bekleyelim. Dün demiştim ki e, oyun kasıyor, o yüzden oyunu oynayamadık. Şimdi e, oyunu kaldığı yerden devam edeceğiz. Kasma olursa gene kapatacağım arkadaşlar. İnşallah kasma olmaz diye düşünüyorum ama kasma var. Hakikaten fena kasıyor arkadaşlar.
Casillas collects. Cleared forward by the goalkeeper.
Fena bir F P S düşüşü var arkadaşlar. Şimdi düzeldi. Aa, kasma var ya. Arkadaşlar çok fena kasma var, o yüzden kapatıyorum. Ee, Minecraft oynayacağız sizlerle. Dişim de çok ağrıyor. Ah dişim. Yeni bir, hemen yeni bir dünya yaratalım. Aa, Survival olsun. Ee, Survival serisine geçeceğim arkadaşlar. Lan nerede doğduk? Lan ekran siyah. Arkadaşlar ekran siyah, ben bir oyunu kapatıp açacağım. Mecburen ekran siyah. Yoksa ben siyah görürüm bilmiyorum. Niye bir dünya survival yaratmam lazım. Aa, dişim ağrıyor. Bak gene siyah. Arkadaşlar siyah siyah siyah. Neden siyah ya?
Arkadaşlar mecbur belki açacağım. Çünkü iş ikidir söyledim. İkisinde de karanlık çıkıyor. Mecburen bir creative açacağım. Böyle olursa Minecraft'ı kapatacağım artık. Yani İnşallah ee, yani bakın arkadaşlar gene creative. Minecraft'ta ne oldu ben bilmiyorum. Çok fena bir şey olmuş Minecraft arkadaşlar. Yani ok bile siyah sıçıyorsa niye o buradan renk görünüyor? Arkadaşlar galiba kayıtlı olduğundan kayıtlı olduğundan böyle arkadaşlar. O zaman biz Minecraft'tan çıkacağız arkadaşlar. Yani e, her gördüğüm şey çıkıyor. Şimdi e, online kafa topu oynayacağım arkadaşlar. Bu sefer yenmeye hazırım. Gelin arkadaşlar. Ben de Mobizen. Bizen, bizen. Arkadaşlar Mobizen indirirseniz Mobizen Samsung indirin. Mobizen yazın. Mobizen Samsung oluyor zaten. Tamam, başlangıç edelim. Turnuvadayız arkadaşlar. Kupa maçı başlangıç kutu. on altı rakibi yenerek beş yüz altı kazan. Yuh, on altı rakip. Devam. Turnuvada galiba öyle gözüküyor. Oba! Allah.
Hı, hı. Arkadaşlar dört bir önde rakibimiz. Bilgisayara karşı oynuyoruz. İnşallah iki bin beş yüz alırım. Çünkü iki bin beş yüz altın hakikaten çok istiyorum arkadaşlar. Gol! Arkadaşlar sekizinci diyelim. Oba! Üçüncü golümü attım. sekiz üç arkadaşlar. otuz altı saniye kaldı ve adam kır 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 kır. Beni dondurdu. Ne yazık ki benim hiçbir özelliğim yok. Aa. Ee, kırk iken niye sıfır oluyor ya benim şeyim ya. Arkadaşlar diyelim. Ercan. Hiç paramız da yok yani. iki yüz elli altı alacağım arkadaşlar şimdi. Hemen bir reklam bitmesini bekleyelim çünkü iki yüz elli altın çok istiyorum hakikaten arkadaşlar.
Ab abici gel. Gel yanıma. Arkadaşlar Asmin geldi. Asmin gel yanıma. Arkadaşlar Asmin geldi.
Asmin, hayır hayır, Asmin annesinin yanına gidiyor.
Tamam.
Asmin gel. Seni kraliçe yaptım.
Asmin.
Birazcık daha katlarsak tam bir kraliçe olacağım.
Asmin. Abi.
Aferin.
Abisi. Dur ben biraz sessiz olun, videodayım şu anda. Hmm.
Hadi Asmin gel annenin yanına gidelim.
Asmin.
Asmin annenin yanına. Kim buraya böyle attı be?
Asmin. Abisi gel kucağıma. Gel. Arkadaşlar. E, Asmin. Asmin.
Bu senin canını yaktı Asmin.
Tamam.
Biz bunu alalım.
Asmin. Merhaba de. Asmin abi de. Abi.
Buna takalım.
Abi de.
Hani abi.
Bir dakika.
Asmin'e şunu taksana.
Sus. Tamam. Asmin abi de. Abi. Abicim. Asmin abi de. Asmin abi de. Abi. Abi. Kokla. Oh. Arkadaşlar e, Asmin yanında Asmin. Aş. Abi. Abi de. Abiye. Abi de. Abi de. Ee, şimdi Asmin maç yapalım. He. Maç yapalım. Ne nanin. Şimdi hop al. Hop yüz yetmiş beş kaldı. Topu dondurma iki yüz yetmiş beş hadi siktir. Açmayın bir dakika. Oba gol. Al, al lan. Neden? Hayır. Arkadaşlar ilk gol benden geldi. Kemaltoktas. Çok yaşa. Hapsu.
Aptı.
Abdu. Appu. Asmin abide. Abide. Abi. Arkadaşlar gol atmalıyım ya da gol yedirmemeli, yememeliyim. Kendi kaleme gol attım Asmin. Lan.
Ee, Asmin çek onu. Hoppa. Arkadaşlar altı bir yen, altı bir yeniliyorum ve altı iki oldu. Ve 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 bakın. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. on beş dakika, on dört dakika oldu. Görüşmek dileğiyle. Aslında dur, zamanımız var daha. on dört dakika arkadaşlar, beni dondurdu. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Dokuz iki bu maçı da kaybettim. Asmin abi de abilere görüşürüz de. Görüşürüz de. Görüşürüz de. Abilere görüşürüz de. Tamam, görüşürüz de. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle, bay bay.
Baba. Pili bitmiş.
Görüşmek dileğiyle. Dilba bir sus.
Al bakalım.
Arkadaşlar görüşmek dileğiyle.
Asmin pili bitti.
Bye.
Pili.